Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda biraz gençlik ve aşk konusuna değinmek istiyorum. Bu konuda bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi gençlikte insanın sahip olduğu bazı duygular var. Veya bazı duygular gençlikte daha fazla ön planda, daha fazla hayatı belirleyici durumda diyelim. Bazen bu duygusal coşkunluklar, duygusal patlamalara neden olabiliyor ve duygular aklın önüne geçebiliyor. Bu da yaşam sürecinde tedavi edilemez yaralara neden olabiliyor. Yani öyle şeyler yaşıyor ki insan bu duygusal patlamalar çerçevesinde aklın mantığın asla kabul etmeyeceği süreçler yaşanıyor. Ve ondan sonra da eyvah ben ne yaptım veya keşkeleri çok fazla arttıran bir yaşam yolu izleniyor. Onun için bu keşkelerin olmaması için, bu eyvahların olmaması için sağlıklı bir yol takip etmek ve duygularımıza yön veren, duygusal patlamalarımıza neden olan faktörleri de iyi bilmemiz, iyi tahlil etmemiz gerekiyor. Şimdi bu duygusal patlamalara, duygusal coşkunluklara neden olan faktörlerden biri de aşk konusudur. Aşk konusu üzerinde çokça şeyler yazılmış, çokça şeyler söylenmiştir. Ben de 3-5 kelam etmek isterim. Öncelikle aşk denilen şey aslında bir tür akıl hastalığından başka bir şey değildir. Aşkın hiçbir gerçekliği, ayağı yere basan, akılla temellendirilebilen bir tarafı yoktur. Bir hastalıktır. Bir duygusal boşluğun telafi edilme mekanizmalarından biridir. Bu telafi mekanizmalarına neden olan, yani bu telafi ihtiyacını doğuran unsurlardan bir tanesi aşk için söylüyorum. Yaşam sürecinde tutunabilecek dal arayışıdır bir anlamda. Yani yaşam bazen insana çok acı verir. İnsan çok yalnız hisseder. Kimseye güvenemez. Yani şöyle hisseder bir anlamda. Korkunç dalgalı bir okyanus düşünün. Gökten şimşekler çakıyor. Etrafta hep kayalıklar var. Müthiş dalgalar var. Karanlık. Ve bu çerçevede siz bir eski bir yelkenli geminin, ahşap bir yelkenli geminin içindesiniz.
Burada bir küçük bir kayak parçası dahi olsa oraya çıkıp kurtulmak istersiniz. Batmaktan, parçalanmaktan korunmak için. O kaya parçasında çok değişik şeyler olabilir. Belki kaya parçasında sizi öldürebilecek unsurlar vardır. Ama siz o anda onu düşünemezsiniz. Onu bir kurtuluş olarak görürsünüz. Sığınırsınız o kaya parçasına ya da bir adaya veya belki daha büyük bir gemiye sığınırsınız ve orada kurtulacağınızı zannedersiniz. İşte aşk da aynen böyledir. İnsan yaşam sürecinde büyük acılarla karşılaşabilir ya da hayata tutunabilecek bir şey arar. Ne bileyim, aile içi huzursuzluğu vardır. Sevgisiz büyümüştür. Ne bileyim yani çeşitli sorunlarına çözüm bulamıyordur. Orada bir sığınacak kişi arar ve o kişiye sevgisini, duygularını zirveleştirir. Yani ona karşı bir kurtarıcı gözüyle bakar. Tabii bu çerçevede bazı bedensel, fizyolojik, anatomik duygular da devreye girer. O duygusal zoom, o duygusal odaklanma beraberinde bu fizyolojik ve anatomik duyguların da o kişiye yönelmesine neden olur ve bu çerçevede aşk denilen duygu ortaya çıkar. Ve aşk denilen duygu ortaya çıktığı andan itibaren kişi sevdiği kişiyi adeta günahlardan, eksikliklerden, yanlışlıklardan, olumsuzluklardan arınmış metafizik bir varlık gözüyle bakar. Öyle bir duygusal yanılsama içinde bulunur. Öyle bir duygusal yanılsama içinde bulunduğu zaman korkunç bir kavuşma arzusu kendini gösterir. Tabii bu aşk karşılıklıysa karşı tarafta bu duygunun içinde bulunur ve iki kör el ele tutuşarak yürümeye başlar. İki körün el ele tutuşarak yürümesi tabii ne büyük felaketlere neden olacağını tahmin edebilirsiniz. Yani evlilik ve kavuşma meydana geldikten sonra bu iki körün gözleri açılır. Hiç de hayal ettikleri gibi bir kişiyle karşılaşmadıklarını, hayal ettikleri kişinin olmadığını gördükleri zaman işte o zaman huzursuzluklar, kavgalar ve suçlamalar başlar. Çok ilginçtir. Görücü usulüyle evlenmeden çok daha fazla aşk evliliği yapan insanlarda ayrılığın, ayrılmanın, boşanmaların çok daha fazla olduğu tespit edilmiştir.
Burada şunu söylüyorum. Aşk bir yalan. Her ne kadar filmlerde, şiirlerde, romanlarda çok kutsallaştırılan, çok mistifike edilen, çok yüceltilen bir olgu olsa bile aşkın hiç kimseye bir faydası olmuş değildir. Aşkı gerçekten daha sonradan, kavuşmadan sonra, evlilikten sonradan bahsediyorum. Güzel değerlendiren insanların sayısının hemen hemen hiç olduğunu görüyoruz. O nedenle bir kere aşkı bir hastalık olarak kabul etmek lazım. Karşılığı olmayan, ayağı yere basmayan bir duygusal coşkunluktur. Bu bir. İkincisi, elbette ki evleneceksiniz. Elbette ki evleneceğiniz insanı olumlu değerlendireceksiniz. Onu gözleyeceksiniz. Onun hakkında bilgi edineceksiniz. Onu seveceksiniz vesaire. Ancak unutmayın ki sevgi bir takım şeyleri paylaştıktan sonra, yani o sevgiye neden olan duyguların sağlaması yapıldıktan sonra ayağı yere basar. Siz bunu ancak evlilikle gerçekleştirebilirsiniz. Evlilik olmadan insanların büyük çoğunluğu maske takar. Bu maske karşı tarafı çıkar doğrultusunda elde etmeye yöneliktir. Ve bu maske evlilikten sonra, kavuşmadan sonra çıkarılır ve maskenin çıkarıldığı yüzün ne kadar çirkin olduğu gözükür. Bu fiziksel anlamda söylemiyorum bunu. Bunu psikolojik, davranışsal anlamda söylüyorum. Tutum anlamında söylüyorum ve ondan sonra büyük kavgalar, büyük tartışmalar, büyük huzursuzluklar başlar. Ve boşanmalarla sonuçlanır. Her boşanma en çok çocukları yaralar, yaralanmış nesiller ortaya çıkarır. Bu çerçevede değerli dostlar, kesinlikle sevgili gençler, kesinlikle aşktan uzak durmanız gerekir. Aşktan uzak durmak size çok şey kazandırır. Yani aşkın hiçbir şekilde hiç kimseye bir faydası olmamıştır. Aşkla ilgilenen insanların, aşık olan insanların büyük kayıplar, büyük zararlar içinde bulunduklarını her daim tarih yazar. Onun için benim size tavsiyem bu duygudan uzak durun. Bir başka şey, özellikle yaşınız itibarıyla hayatın en verimli ve hayatınıza en fazla olumlu yönde yön vereceğiniz çağdasınız. Bu çağ aşkla meşkle geçirilecek bir zaman değil. Bilimle meşgul olacaksınız. Kendi istikbalinizle meşgul olacaksınız. Kendi istikbalinizi olumlu yönde belirlemekle meşgul olacaksınız. Ülkenize, vatanınıza, milletinize, insanlığa nasıl hayırlı olabilirizin hesabını yapacaksınız ve o doğrultuda çalışmalara yoğunlaşacaksınız. Çok okuyacaksınız, çok çalışacaksınız. Üniversiteye yönelik katkıları, üniversiteye yönelik başarı elde etme noktasında çok büyük mücadeleler vereceksiniz. Kendinizi çok geliştirmeye adayacaksınız.
Dil öğreneceksiniz. Bir dil biliyorsanız ikinci dil öğreneceksiniz. Üçüncü dil öğreneceksiniz. Okuyacaksınız, yazacaksınız, tartışacaksınız, sorgulayacaksınız. Sanatsal, kültürel, sportif etkinliklerde bulunacaksınız. Ve geleceğinize yönelik çok sağlam altyapı oluşturmanın mücadelesini vereceksiniz. Yoksa aşık olup ne kazanacaksınız? Kim ne kazandı ki siz bir şey kazanacaksınız? Yani öyle süslü püslü sözlerle efendim bir takım reklamlar, bu konuda reklam yapan, bu konuda çeşitli rantlar elde eden, sizin duygularınızı sömürerek çeşitli rantlar elde eden insanların sözlerine aldanıp da aşka yapılan güzellemelere asla aldanmayın. Aşk kimseye fayda sağlamamıştır. Aşkın zaten bir şeyi yoktur. Yani böyle söylendiği gibi ben senin için ölürüm, ben senin için hayatımı feda ederim, her şeyimi veririm. Bunlar hikaye. İnsanın ne olduğu gerçekten acı çekilirken hayatın yükü o insanların omuzlarına bindiği zaman belli olur. Yoksa iyi günde herkes herkesin dostu olur. Onu sömürmek için herkes güzel sözler söyler. Mesele o sürecin ayağı yere bastığı zaman, örneğin evlendiniz, çocuğunuz oldu, doktora gidecek paranız yok mesela. O zaman karşınızdaki insan sabredebiliyor mu yoksa makinalı tüfek gibi saydırıyor mu? Veya işte evinizin içini donatacak derecede, yani gündemde olduğu düzeyde evinizi donatacak ekonomik gücünüz yok. O zaman ne oluyor? Makinalı tüfek gibi saydırıyor mu karşı taraf? Yoksa gerçekten sabrediyor, şükür mü ediyor? Yani sen varsın, seninle beraberliğim için ben hayatımı vakfederim demeye devam mı ediyor? Yani bu tür sözler ancak yaşam sürecinde belli olur. İnsanların ne kadar samimi olduğu kritik zamanlarda belli olur ki bu aşkla ilgili olan bir şey değildir. Bu kişilikle ilgili bir şeydir. Bu değerlerle ilgili olan bir şeydir. Bu bakış açısıyla ilgili olan bir şeydir. Bu değerleri, bu kişiliği, bu bakış açısını aşk falan kazandırmaz. Öyle bir şey yok. Onun için bütün gençlere tavsiyem şu: asla aşk denilen duygunun içine girmeyin. Bu rezil, iğrenç, aşağılık, tam bir akıl hastalığı olan duygudur.
Öyle iki cinsin ya da bazı eşcinseller var işte. <laughs> Onlar da ilginçtir. Onların ilişkilerini kutsayan, onların ilişkilerini yücelten, onlara güzelleme yapan, aşk üzerinden güzelleme yapan ifadelerin hepsi yalandır, sahtedir. Değişik amaçlarla rant elde etmeye yöneliktir. Asla aşk denilen olgunun peşine koşmayın. Bilimin peşine koşun. Sanatın peşine koşun. Efendim fikrin, düşüncenin peşine koşun. Sporun peşine koşun. Veya sahip olduğunuz herhangi bir dini inanç çerçevesinde inandığınız yaratıcının ortaya koyduğu ahlaki değerlerin peşine koşun. İnsanlığı yüceltmenin peşine koşun. Yoksa bu tür şeyler tamamen boş, gerçek dışı, bir tür akıl hastalığı olan unsurlardır. Siz gençlere asla aşk, meşk, efendim buna benzer ahlak dışı ilişkiler asla yakışmaz. Bugün Batı bir dönem özgürlüğü bu çerçevede tanımlamış. İşte 1960'lı yıllarda, 50'li yıllarda Batı'da çiçek çocukları adı altında serbest cinsel ilişkileri savunan bir süreç ortaya çıkmış. İşte aşkı kutsayan, işte bizim topraklarımızda da vardır. Çeşitli değerlendirmeler yapılmış ama dünya bundan vazgeçiyor artık. Çünkü insanlık bunlardan hiçbir şey kazanamayacağını anladı. Hayatta aşktan meşkten çok daha değerli şeyler var. Yani çok daha değerli, çok daha anlamlı, çok daha güzel. Bugün okumak, kendini geliştirmek, örneğin seyahat etmek, örneğin spor yapmak, sporda, bilimde, sanatta, kültürde güzel yerlere gitmek, şiir yazmak mesela. Şiir yazmanın teması sadece işte aşk meşk değildir. Yani toplumdaki ezen ezilen çelişkisini anlatan şiirler yazabilirsiniz. Fabrikada çalışan bir insanın çektiği sıkıntıları, efendim üniversiteyi kazanan ama üniversiteyi okumak için gerekli ekonomik gücü olmayan insanın çektiği çileyi anlatan şiirler yazabilirsiniz. Çok daha güzel, çok daha anlamlı şiirlerdir bunlar. Bu çerçevede hikayeler derleyip hikayeler yazabilirsiniz. Yani o nedenle elbette ki evleneceksiniz ama evliliğinize de benim size tavsiyem aşk meşk üzerine yapmayın. Beğeni üzerine yapın. Beğenmek başka bir şeydir. Bir insanı beğenirsiniz, o sizi beğenir. Başka bir şey ama aşk, meşk filan bunlar saçma, zırva. Bunlara yönelik her sözün, her <coughs> değerlendirmenin aslında bir anlamı olmadığı duygulardır. Siz tertemiz gençlere asla bunlar yakışmaz. Kendinize iyi bakın. Bilimle, akılla, sanatla, sporla, felsefeyle kalın.